Ay yangın yani. Le le le. Şimdi itfaiyeciye gidiyoruz. Çapımızı takın. Kalplerimizi takalım. Kasımızı tak tak tak. Şimdi gidiyoruz. Ama senin buradan ben böyle tutuyorum. Şimdi lele le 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 le. Bak buraya takmışlar bunları.
Ne takmışlar?
Le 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 le.
Sana zil mi yapmışlar?
Ya nereye yapma.
Tavuklara bak.
Nerede? Nerede? Tavukları kesse.
Çekelim. Nerede tavuklar? Bu taraftaydı. Şurada karşıda var.
Ha. Hadi.
Hı?
Karşıda var.
Aa, gitmişler.
Nereye?
Bilmiyorum.
Nereye gitmişler? Çekemedik onları.
Çekemedik onları. Bak karşıdalar. Ağaçların o arasında.
Gidelim onlara.
Git koş.
Hadi gel.
Koş.
Hadi çekelim gel.
Çekelim. Tavukları da mı gösterelim?
Nerede?
Gel. Ay orada köpek var. Gel gel gel. <laughs> Bak karşıda.
Köpek.
Şurada bak bak. Karşıda Muhammed Emin. Oraya bak. Bak bak bak.
Aa, onları çekelim hadi.
Gördün mü? Çekiyoruz.
Gel.
Koş sen.
Tavuklar.
Bize onları tanıtır mısın?
E, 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 öyle. Hadi gel.
Çık. Çok sokulma, üstümüze atlarlar.
Anne çek.
<laughs> Çekiyorum.
Çek.
Merhaba tavuklar. El sallayın.
Şimdi. Ay şimdi ben çekeyim. Bak.
Tamam sen oyna. Ben sonra sana çektireceğim.
Önce bas. Bas.
Bak horoz çıkıyor. Horoz mu o, tavuk mu?
Orası ya.
<laughs> Hadi koş kaydırağa bir de kayalım.
İ, i, tavuk mu? Ay tavuklar böyle altından pıt e, yaparlar.
Koş.
Yumurta çıkıyor. Yumurta.
Allah Allah, yumurta öyle mi oluyor?
Evet yumurtalar çıktı.
Nerede gördün sen onu?
Pıt diye çıktı.
Aa, tamam.
Yumurta. Buradan yumurta. Pıt yumurta çıktı. Taşıyalım mı sana?
Al.
Taşı.
Ne yapacaksın taşı?
Atacağım.
Nereye? Tavukları atma. Koş kaydıraktan kay.
Bir de sen atayım. <clears throat> Oo, nasıl karşı yaptın ya?
Bak bir de uçak gidiyor bak.
Evet.
El salla.
Ne?
<laughs>
Nerede bu? Nerede? Göremiyorum.
Ne göremiyorsun?
Uçak.
Hadi koş. Uçak gitti.
Uçak.
Yukarıda, ta yukarıda. Görünüyor mu kamerada?
Gördüm.
<laughs> Hadi gel.
Neden tepede duruyor ki uçaklar?
Uçuyorlar onlar öyle. Hadi koş.
Ama benim kanatım yok.
Nasıl?
Kanatım var.
Sen de uçak mı oldun?
Kanatım var. Uçuyorum. Bak gözüm var. Biraz gözüm. Hey. Hey. Anne sen de çık.
Evet. Evet, evet.
Sen nasıl çıkabiliyorsun ha?
Böyle çıktım lan.
Bak. Hadi inelim seninle oyun oynayalım.
Ne oynayalım?
Hadi. Hadi gel. Bunu oynayalım hadi sen de. Sen de bunu oynayalım.
O ne?
Böyle. Sen de oynuyorsun ha?
Merhaba sevgili herkes desene.
Ama sen de yap.
Tamam söyle. Merhaba sevgili herkes.
Söylemeyeceğim.
Neden? Ama seni video çekiyorum. Seni arkadaşlarla paylaşacağım.
Bir de ya ben bir şey istemiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Hadi birazcık oyun oynasana. Neden oynamıyorsun?
Sen nerede oynuyorsun?
<laughs> Ha?
Sen nerede?
Ben oynamak istemiyorum seninle.
Ha.
Çünkü sen kaymıyorsun, tırmanmıyorsun. Gel şuradan bir tırmansana.
Nasıl tırmanacağım?
Oradan değil. <laughs> Buradan.
<laughs>
Oradan nasıl tırmanacaksın?
Bak nasıl tırmanıyorum.
Bugün parkta kimse yokken Muhammed Emin keyfini çıkarsın.
Ben nasıl tırmandım ama?
<laughs> Evet, hadi çık bakalım.
Sen yiyince.
İtfaiyeci.
Tamam bu konu. Bu kadar. Bu demir takalım. Burada demir yok. Bunu kırmışlar. Böyle kırmışlar. Kırmışlar. Zaten de çok kapısı koymuşlar. Mesela kapını koymuşlar. Ya. Hmm. Hmm.